Merhaba sevgili balıklar, Astro Enerji'ye hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bu hafta sizleri nasıl enerjiler bekliyor ona bakacağız. Dilerseniz yükselen ve ay burcunuzun açılımını da dinleyebilirsiniz. Şimdi bir kule kartımız var ama korkutmasın çünkü bu enerjilere karşı ne yapılabilir dediğimiz kısımda çıktığı için korkutmasın, o kısma geleceğim. Şimdi yakın zamanda hayatınızda duygusal, e, belki romantik bir fırsat karşınıza çıkmış, kendini göstermiş. Bu fırsat e, belki size dokundu, belki daha dokunmadı ama bu anlamda bir şeyler kendini göstermiş, bir e, şans karşınıza çıkmış, öyle söyleyeyim. Kupa serisi özellikle romantik e, fırsatları anlatır. Ama duygularla bağlantılı olduğu için duygulara yönelik, duygusal yönden etkileyecek bir fırsat da olabilir. Kupa serisi e, sezgilerle, yeteneklerle ilgili olduğu için yeteneklerinize dair bir fırsat da gösteriyor olabilir. Sezgisel anlamda bir şeyleri bulmanız, çözmeniz, bir şeylerin kolaylaşması anlamında da olabilir. Ama e, daha ruhsal ve daha duygusal konulara dair bir fırsat hayatınızda belirmiş yakın zamanda. Şimdinin enerjisinde ise denge enerjisi var. Yani hayatınızda bir şeyleri yoluna koymayı, bir şeyleri birlikte yürütmeyi, Bir şeyleri dengede götürmeyi öğrendiğiniz, öğrenmeye başladığınız bir süreç içerisindesiniz. Şu anki enerjiniz bir şeyleri dengeleme çabası ya da dengelemeyi anlamak, öğrenmek adına bir süreç gibi görünüyor. Özellikle hayatınızda alma verme dengesine yönelik bir şeyleri oturtmuş olabilirsiniz. Yani özellikle alma verme dengesini söylemek istedim. Belki hayatınızda çok fazla iyilik yapıyordunuz. Ama belki çok gereğinden fazlaydı belki. Artık gerektiği yerde yapmaya karar verdiniz, dengeye soktunuz. Belki çok çalışıyordunuz hayatınızda. Artık dinlenmeye karar verdiniz. Belki çok tembellik yapıyordunuz. Artık çalışmaya, bir şeyleri yoluna koymaya karar verdiniz gibi. Yani hayatınızda aşırı olan bir şeyleri normalleştirerek onun karşısındaki zıttı da normal seviyeye çekmeyi başarmak adına bir süreç içindesiniz. Şimdi bu haftanın enerjilerine baktığımızdaysa Değnek Şövalyesi enerjisi var ve size bir atılım yapacaksın diyor. Risk alacağın, tutkuyla, heyecanla atılmak isteyeceğin, bütün özgüveninle, kendinden emin bir şekilde çıkmak isteyeceğin bir yol, bir atılım, bir başlangıç enerjisi var. Ama şöyle de bir şey var ki e, değnek serisi böyle düşünmeden, e, ani bir şekilde, ani kararlarla hareket etmeyi anlatır. Yani gerçekten bir risk almak var. Ama bu riski almadan önce yani bir tık düşünsen e, iyi olabilir sanki. <laughs> Yani e, şimdi işin içinde risk olduğu için bodoslama girin yapın denecek bir durum değil. Yani gerçekten iyi bir şekilde gözden geçirerek e, bu yola girin eğer girecekseniz. Ki aslında şövalyeler e, istediğini almak, istediğini başarmak adına harekete geçen ve başarıyla da yine bağlantılı kartlardır ama işin içinde risk var. Yani bu bir e, tılsım şövalyesi olsaydı kesinlikle zaten böyle bir uyarıda bulunmam. E, kupa olsaydı keza aynı şekilde.
Yok, kılıç da olsa yani zaten geriye kalmadı. Diğer şövalyeler olsa demezdim ama değnek serisi gerçekten risk içerdiği için dikkatli olmak lazım. Bir yandan da şöyle bir mesajı da vardır değnek şövalyesinin. Eğer hayatında çok çalıştığın, kendine vakit ayırmadığın, nefes almaya vakit ayırmadığın, özel hayatına, kendine sevdiklerini bir şekilde vakit ayırmadığın bir yoğunlukta çalıştığın bir dönemdeysen eğer, bu vakitleri ayırmaya, kendini dinlendirmeye artık başlaman lazım. Buna dikkat etmen lazım. Kendini yaptığın iş neyse, atıldığın şey neyse bunun içinde e, kaybetmemen lazım. Kendini kaybolmaman lazım. Bunu da hatırlatır. Ve Kupa Kraliçesi var. Kupa Kraliçesi de e, şefkatli, merhametli, anaç bir kadın figürüdür. Olgun enerjide. E, duygusal anlamda, sezgisel anlamda ve yetenekler yönünden aslında çok güçlü, e, başarılı bir kadın figürdür. Bu top seviye, en baştaki, yani nasıl diyeyim, en zirvedeki başarı, böyle Allah Allah başarıya var ya gelmeden önceki son bir adımı simgeleyen bir karttır. Yani aslında kraliçe kartları öyledir. Ve kupa serisi olduğu için bu duygusal boyutta sizin e, ciddi bir seviyeye gelmeniz ve duygusal boyutta bir şeyleri artık ben oldum diyeceğiniz raddeye e, bu kadarcık kaldığını gösteren bir karttır. Bunun yanı sıra da e, dediğim gibi anaçlık, şefkat, merhamet, sevgi duyguları kendini gösterir. Ya kendinizde bu duyguların artacağı, bu yönlerinizi geliştirdiğiniz, geliştireceğiniz bir hafta olacak. Ya da Kupa Kraliçesi'nden bir destek göreceksiniz bu hafta. Bu anneniz olabilir, teyzeniz olabilir, komşunuz olabilir, ablanız olabilir, kuzeniniz olabilir, bir arkadaşınız olabilir, bir öğretmen olabilir. Ee, iş yerinde hiç ummadığınız biri olabilir. Bununla ilgili de belki yardımcı olabilecek şöyle bir bilgi verebilirim. Kupa serisi su elementleriyle bağlantılı. Yani yengeç, akrep, balık burçlarından biri olgun bir kadın ee, olabilir çevrenizde. Belki bir süredir hayatınızda var. Belki hep vardı. Belki yeni tanışacaksınız. Hayatınıza yeni girecek. Ee, Yani gündeminizde bir şekilde böyle bir karakter olup sizi destekleyecek olabilir. Bu destek duygusal yönden bir destek olacak. Ya da sezgileriyle bazı şeylerde çizeceğiniz yollar için destek alacağınız biri olabilir. Yetenekleriyle belki sizin yetenekleriniz adına bir şeyleri geliştirmenize destek sağlayacak olabilir. Sevgisiyle, şefkatiyle, merhametiyle, anaçlığıyla da sizi besleyecek olabilir. Yani duygusal yönden beslemekle de alakalı yani. Tam bir anaç karakter. Peki bu enerjilere karşı neler yapılabilir dersek. Kule kartı geldi demiştim. Şimdi kule kartı normalde e, artık işlevini bitirmiş bir şeylerin yıkılması, ani bir şekilde, şok bir şekilde yıkılması ve sonrasında da yerine sağlam temellerle ihtiyacınız olan bir şeyin e, inşa edilmesiyle ilgili bir kart. E, ve tabii bu yeni inşa sürecine kadar olan süreçte de krizli, zorlu etkilerle bir süreç geçireceğinizi anlatan bir kart normalde. Ama bu haftanın enerjilerinde çıkmadı. Bu ne yapılabilir kısmında çıktı. Bu nedenle bu kartta şunu söyleyebilirim. Bir şeyler yıkılıyor. Şok ani bir şekilde oluyor. Müdahale etme imkanınız bile olmuyor. Yani şöyle tutayım bile diyemeden elinizden kayıp gidiyor. Konu her neyse. Burada önemli olan şey, bir şeyler kayıp giderken, bir şeyler yok olurken, bir şeyler değişirken bu değişime direnmemeyi öğrenmeniz gerek. Buradaki önemli nokta bu. Şimdi bu haftanın enerjisinde olmadığı için böyle şok, ani bir değişim, bir e, etki olacağını söylemem. Ha, belki bu etkileri alın, alacaklarınız da vardır. Hani e, ama baskın enerji olduğunu söyleyemem. Burada baskın olan şey, sizin anlamanız gereken, almanız gereken şey direnmemek olmalı. Hayatınızda belki size sunulan fırsata karşı direniyorsunuz. Belki hayatınızda dengeye girmeye çalışan konularda direniyorsunuz. Belki riskli bir şeye girişmek için Belki duygularınıza sahip çıkmak için. Ama bu dönüşümle ilgili. Yani bazen eğer risk almayan biriyseniz belki de burada çıkmasının nedeni o riski alman gerekiyordur. O risk sana zorla gelir. Ben buradayım ve sen bunu yapacaksın der. Akış onu getirir. Belki de buradaki durum sana der ki sen duygusal olarak kendini geliştirmek zorundasın. Yeteneklerini geliştirmek zorundasın. Sen sezgilerinle hareket etmeyi öğrenmek zorundasın. Belki de diyor olabilir ki burada başka bir bakış açısıyla anaç, merhamet, şefkat dedik değil mi? Birilerine anaç yönlerini göstermen, şefkatli ve merhametli olman gereken bir durumdasın. Daha önce olan ama yıkılan ve yeniye sürükleyen şeyde direnmeyip akışa bıraktığınızda o dönüşümü size sağlayacak. Siz yeter ki serbest bırakın. Yıkılan her neyse yerine daha iyisi gelecek. Şimdi dediğim gibi illa bir şey yıkılacak diye değil ama hayattaki değişim dönüşümlere karşı direniyor olabilirsiniz. Bu direncin kırılmasını istiyor olabilir. O yüzden risk alacaksın diyor olabilir. Riski sevmiyorsunuzdur ama risk al diyordur hayat. O yüzden duygusal yönden geliş diyordur size. Peki diğer kartımız ne diyor? Bir de ona bakalım. Şimdi bu kartımız böyle kılıçlarla kendine hapishane kurmuş, eli kolu bağlı görünen bir kadın e, figürle karşımıza çıkıyor. Şimdi kılıç sekizlisinde şöyle bir şey var. Etrafınızdaki kılıçlar o hapishanenin demirleri ve o demirleri belki siz uzattınız, belki siz diktiniz. Çünkü eliniz kolunuz da bağlı ama aslında değil. Yani o kadar gevşek bir e, bağ var ki etrafınızda. Yani eliniz kolunuz hareketsiz değil. Ama siz hareketsiz kalmış hissediyorsunuz. Kendinize bunu kendiniz hissettiriyorsunuz. Gözleriniz kapalı. Ama zaten iki kıpırdansanız şu bağlar düşse gözlerinizi de açarsınız değil mi?
Kendi kendinize ediyorsunuz. Zihniniz sizi çaresiz kılıyor. Çaresiz hissetmeniz için uğraşıyor. Bütün çaresizliklerinizi böyle belki de bombardıman halinde üstünüze üstünüze getiriyor. Ama bunun zihninizin oyunu olduğunu, aklınızın size bir oyun oynadığını anladığınız takdirde yenmeniz daha kolay olacak. O kılıçlar küçük bir hançere, küçük hançerler belki minik bir meyve bıçağına dönüşecek. Daha sonra da belki şaka bıçağı olacak. Yani bu hapishanenin demirlerinden kurtulacaksınız küçülmesiyle. Bu ipleri bırakacaksınız. Siz tutuyorsunuz belki de, bıraksanız düşecek. Yani size diyor ki gözünü neye kapadıysan, niye kendini bu kadar hareketsiz kıldıysan, zihninde seni bu kadar çaresiz hissettiren, aslında fiziksel hiçbir e, engelin yokken bu kadar engellenmiş hissettiren şey neyse bunu bul ve çözümle diyor. Bu şu an bulunduğun çaresizlik hissi tamamen senin zihninde kendine yarattığın, kendine yarattığın bir hapishane işte. Peki haftanın en genel enerjisine ona bakalım. Ortaklık, anlaşma. Şimdi burada ne demiştik? Yakın zamanda bir e, duygusal yönden fırsat demiştik. Belki hayatınıza biri girdi ve e, duygusal bir başlangıç olacak bu hafta gündeminizde. Belki burada risk alarak girişeceğiniz konu onunla ilgilidir. Biraz hızlı gelişiyordur belki konular. Odur risk. Olamaz mı? Olabilir. Dedik ya, heves, tutku, istek var, bir özgüven var. Belki de bu aşka dair bir konudur. Ama olmak zorunda da değil. Belki işe yönelik bir e, anlaşma, bir ortaklık, bir sözleşme var. Ama birileriyle bir anlaşma var yani. Bu anlaşmayı belki kendi içinizde yaşayacaksınız, kendinizle. Belki kupa kraliçesiyle yaşayacaksınız size bir şeyler katması adına. Belki zihninizle artık bir anlaşmada bulunacaksınız ve bir şeyleri çözeceksiniz. Belki de kendinizle duygusal yönden bir şeylerin anlaşmasını yapacaksınız.
Kendinize şefkat, merhamet göstermenin bir yolunu bulacaksınız belki. Yani bu anlaşma başkalarıyla olabileceği gibi, aşka dair olabileceği gibi kendinizle yapacağınız bir anlaşmayı da simgeliyor olabilir. Peki melek kartlarımız ne diyecek? Bir de ona bakalım. Gitme zamanı. Aşk tanrısı. Tamam sevgili balıklar, bu hafta e, aşk kendini gösteriyor. Artık ne şekilde gösterecektir bilmiyorum. Kendi ilişkisi olanlar için ilişki içerisinde yeni sürprizler, yeni gelişmeler belki. İlişkisi olmayanlar için yeni başlangıçlar. Ama bir aşk var. İkisi de yok diyorsanız da aşkla yapacağınız bir işe başlangıç da olabilir. Ama hayatınızda severek bir şeyin içinde bulunmak, aşkla bir şeylerin içinde bulunmak bu hafta kendini gösterecek. Şimdi <clears throat> evet, aşk tanrısı kartı çıktı ve aşk üzerine konuştuk. Zihnini, e, burada da zihnine ve yüreğine büyük sevgi dalgaları gönderiyor. Yaşamın kendisine duyduğun sevgiyi uyandırıyoruz. Romantik bir ilişkiyi kabul etme ve tadını çıkarma konusundaki açık kararın bu yeniden uyanışı tetikledi. Aşkı bütün olağanüstü yönleriyle anında kutlamak için kendine izin ver. Evet, yüreğini de zihnini de sevgiye aç diyor. Belki de buradaki ee, şu hapishaneden çıkmanın yolu sevgiyi, aşkı görmektir. Bu olabilir. Çok dedim ya, burada bir kupa kraliçesi var. Duygular, sezgiler. Aman Allah'ım, sevgi, şefkat, merhamet. E burada da bir duygusal romantik fırsat. Hayatınızda bir şeyler dengeye giriyor. Bir şeyleri akışına bırakarak daha da dengeye sokacaksınız. E bir anlaşma var. Yani bir ilişki başlangıcı. Belki evlilik teklifi alacaksınız bazılarınız. İlişkide bir şeyler dengeye girdi ve sizi evlilik yoluna götürüyor. Belki bir büyüğünüzden de bu konuda öyle bir akıl alacaksınız, öyle bir destek alacaksınız ki kopacak gidecek. Diğer kartımızsa gitme zamanı. Güneş her gün doğuyor ve batıyor. Aynı şey senin yaşamındaki yollar için de geçerli. Yaşamındaki her gün batımının güzelliğini gör ve güneşin yarın yeniden doğacağını da bil.
Sonlar yeni bir başlangıcın başıdır sadece ve biz her aşama ve döngü boyunca senin yanındayız. Evet, hayatınızda bir döngü bitecek, bir döngü başlayacak demek ki. Burada kule kendi anlamındaki ağırlığıyla bir şeyleri yaşatmayacaktır belki ama hayatınızda bir şeyler bitecek, bir şeyler başlayacak. Anlaşılan o. Bu akışta kalarak buna izin verebilirsin. Bir şeylerin e, bittiğini, bir şeylerin başlayacağını algılayarak bir başlama bitme döngüsü vardır. Daireseldir bu. Başlar ve sonuna geldiğinde biter. Bittiği yerden bir daha başlar, bir daha biter. Hayatınızda bir şeyler başlıyor, bir şeyler bitiyor olabilir. Döngüler değişiyor olabilir. Ve e, yeni bir döngünün girişindesiniz. Artık eski döngüyü arkada bırakmanın, bittiğini kabullenip akışta kalmanın vakti bu hafta geldi diyor. Yıldız tohumu kartlarınızdan e, ne çıkacak bir de ona bakalım. Ops. E, kendi kendine attı ama ben de bir seçmek istiyorum. Evet. Şimdi kendine atan kartımız üzgünüm kartı. Savunmasızlık, eski hataları düzeltmek, kökünden sökmek. Evet, bir savunmasızlık var burada, bir çaresizlik var burada. Ee, söylemiştik zaten. Ama siz şu an kendinize yaptığınız haksızlıkların, gerçekleştirdiğiniz hataların üzüntüsünü yaşayıp bu hataları da düzeltmeye yönelik çabalayacağınız bir sürece giriyorsunuz. Bir savunmasızlık hissi var ama bunun neyden kaynaklı olduğunu fark edip aslında bunun dediğim gibi kendi zihninizden kaynaklı, düşüncelerinizden kaynaklı, kendi kendinize belki de kendinizi çok acımasız eleştirmenizden kaynaklı durumlardan dolayı olduğunu fark edip harekete geçmeniz, artık elinizi kolunuzu gözünüzü açıp o kılıçları teker teker sökmeniz gerekiyor. Eski hataları düzeltmek. İşte düzeltmeye bu şekilde başlayacaksınız. O kılıçları sökerek. E burada da diyor ki kökünden sökmek. Evet. Artık yani o hataları bir şekilde e, bazı şeyleri kökten bir şekilde halletmeniz gerekiyor. E şöyle de bir şey var burada, ne demiştik? Temeli de sağlam olmayan şeylerin yıkımıdır aslında kule.
Temeli sağlam olmayan, hatalara dayalı, sizi geriye çeken, sizi zora sokan konular neyse artık hayatınızda yıkılıyor ve daha sağlam temelli, yeni ve yararınıza olacak şeyler hayatınıza giriyor. Bu hafta buna dair bir şeyler yaşayacaksınız. Buna dair bir mücadeleniz, bir akışınız olacak. Diğer kartsa benim seçtiğim yedi yıldız kız, kız kardeş diyor. Doğurgan yaratıcılık, yaşam nakışı ifade etme. Doğurgan yaratıcılık. Ciddi anlamda bir e, yetenek ortaya koymakla ilgili enerjiler var. Yeteneklerle ilgili de Kupa Kraliçesi demiştik farkındaysanız. Yaratıcılığınızdan fayda göreceğiniz bir dönem içerisindesiniz. Yaşam nakışı ifade etme. Yaşam nakışı hayatınızı yaratıcı bir şekilde nakşetmeniz, yeniden oluşturmanız, istediğiniz yöne tayin etmeniz sizin yaratıcılığınızdan ve bu yeteneklerinizi e, pardon, yaratıcılığınızı yeteneklerinizle birleştirerek ortaya bir şeyler çıkarmanızdan e, geçtiğini, buradan olacağını bilmeniz gerekiyor. Belki şöyle de olabilir. Şimdi burada gözler kapalı ya. Hazır gözleriniz kapalıyken biraz içinize dönmeyi denesenize. Dışarıda olup bitene gözleri kapamışsınız ama hareketsiz de hissediyorsunuz değil mi? Yerinizden de kıpırdayamıyorsunuz. E bu belki bir fırsattır yani kendinizle kalıp da bir şeyleri içte çözebilmeniz için. Zaten içeride çözdükçe o elinizde çözülecek, o bağlar da gidecek. Hop gözünüzü de ondan sonra açmaya başlarsınız. Belki de içsel bir süreci anlatıyor da olabilir. Ve e, ifade etme. Yeteneklerinizle, yaratıcılığınızla, sanatınızla, becerilerinizle kendinizi ve hayatınızı kendinize ya da çevrenizdekilere, başkalarına doğru bir şekilde ifade etmeyi başaracaksınız. Bunu başlatacaksınız. Yani yaratıcılık, biz burada duygular dedik, duygusal olgunluk dedik ama yaratıcılık size yön verecek, e, size yardımcı olacak konu olacak. Zaten balık burcusunuz. Zaten kupa serisi e, su burçlarıyla bağlantılı. Yani e, sizinle de alakalı.
Bu nedenle aslında kendinizde, özünüzde olan bazı şeyleri geliştirip ortaya çıkarmanızla birlikte yolunuzun değişeceği ve kendinizi daha iyi ifade edebileceğinize dair enerjiler kendini gösteriyor. Buradaki hatalarını düzelt, kökünden sök artık. Bu savunmasızlık halinden çık ve kendini güçlü kıldığın noktalara, yani yaratıcılığına, yeteneklerine yoğunlaş ve bunları kullanarak hayatını yeniden inşa et, yeniden nakış et, nakşet ve kendini ifade etmeye başla. Çünkü artık yeni bir başlangıcın başındasın. Evet sevgili balıklar, bu haftanın açılımı bu şekildeydi. Umuyorum çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar görüşene dek hoşça kalın.